Merhaba Ali Emre ben. on adımda satış metninin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere ister funnel olsun, ister mail olsun, ister reklam satış metni olsun kullanabileceğiniz on adımlık bir framework'ten, bir yol haritasından bahsetmeye çalışacağım. Daha önceki videolarımda söylediğim gibi bir satış metni yazmak için şu an oluşturulmuş yüzlerce metot var. beş adımlık, on adımlık, otuz adımlık, elli adımlık. Ben de bunları öğrendikçe yararlı oldukları, yararlı olabileceklerini düşündüklerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Zaten bakın tişörtümde de tam gözüküyor mu bilmiyorum ama Teach everything you know, yani bildiğin her şeyi öğret yazıyor. Ben de bildiklerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi sizlere bu on adımlık satış metni yazma sürecini genel olarak adımlarından bahsetmeye çalışayım. Birinci aşama, birinci adım dikkat çekme aşaması. beş adımda reklam metni nasıl yazılır serisinde de birinci adım mesela hatırlarsanız dikkat çekme aşamasıydı. Aynı şekilde funnel eğitiminde de bu dikkati çekmenin ne kadar önemli olduğundan bahsetmiştim. Neden? Mesela en basitinden sosyal medyada reklam verdiğinizi düşünün. Düşünelim. Aslında ne oluyor sosyal medyada? İnsanlar atıyorum içerikleri tüketiyor telefonlarından kaydırma işlemi yaparak. Peki bir insan için sizin reklamınızda ilk yapmanız gereken şey dikkati çeki-, çekmelisiniz ki o kaydırma işlemini durdursun, sizin atıyorum reklamınızın geri kalanını okusun. Şimdi siz eğer o dikkati çekemezseniz kaydırmaya devam edecek değil mi? Bu yüzden reklam metninin geri kalanını belki okuyamayacak. İşte sonrasında ürün linkine tıklamayacak, belki ürünü satın almayacak. O yüzden dediğim gibi o dikkat çekme aşaması en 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 önemli aşamalardan bir tanesi. Özellikle başlangıçta, çünkü her şeyin başladığı yer dikkat çekme. İkinci aşama problem ve problemin çözümünü sunma aşaması. Şimdi çoğu videomda zaten söylüyorum. Piyasadaki her girişim, her ürün, her hizmet aslında bir problemi çözmek üzerine kurulmuştur. Ve bizde de bu aşamada da amacımız aslında müşterinin belki de en büyük problemini çözebileceğimizi hikaye anlatma yoluyla, hikaye anlatıcılığıyla onu bunu göstermek. Üçüncü aşama faydalardan bahsetme aşaması. Satış Metin Yazarlığı Eğitim serisinde iki gün önce çektiğim videoda özellikler ve faydalar arasındaki ilişkiden bahsetmiştim. Satışta sık yapılan hatalardan bir tanesi aslında bu. Müşteriyi ürünün, hizmetin özelliklerine boğmak. Halbuki aslında müşterinin asıl merak ettiği, asıl ilgilendiren şey o ürünün, hizmetin faydaları. Yani o ürün, o hizmet müşterinin hayatına ne gibi etkiler, ne gibi faydalar sağlayacak? Aslında müşterinin merak ettiği şey bu. Dördüncü aşama sosyal kanıtlar, referanslar adımı. Zaten beş adımlı reklam metni nasıl yazılır serisinde üçüncü adımda da sunduğunuz fırsat veya avantajı kanıtlayın adımıyla aslında benzer şeylerden bahsedeceğim. Beşinci adım teklifinizi sunma aşaması. Altıncı adım bonuslar ekleyin ve teklif yığını, değer yığını dediğimiz bir şey var. Bundan bahsedeceğim. Yedinci adım fiyatınızı açıklama kısmı. Sekizinci kısım aciliyet oluşturma aşaması. Dokuzuncu kısım garanti verme aşaması. Yurt dışında insanlar ürünleri için gerçekten böyle İnanılmaz garantiler veriyorlar. Bunlara örnek olarak göstermeye çalışacağım. onuncu adımda harekete geçirin aşaması. beş adımda reklam metni nasıl yazılır serisinde de zaten beşinci adım harekete geçirmeydi. Bu adımların detaylı videolarını da sırayla izlemek için oynatma listesine linkini eklerim. Bu videoda bahsedeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.